Herkese merhaba. Arkadaşlar arabayı sardık. Yağmurlu bir hava var. Hava bayağı kapalı. Yola çıkacağız. Bir alışveriş yapacağız öncesinde. Çok yağmur yağdı. İnşallah girebiliriz baraja. Bakalım her şey ne olacak hep beraber göreceğiz. İzlemede kalın. Çıkma başlasın yağmur bak. Ya anam ya, bu ne trafiktir böyle ya. Ben araya kaçı kaçı veremem ki ya.
Kaçabileceksin, kaçıralım.
Ne?
Kaçırabilecek misin?
Kaçırma kaçırma.
Sağa atsan kendini.
<coughs> Ben kaçırırım ya, her türlü kaçarız. Dayı sağ olasın. <laughs> Olur böyle arada şeyler.
4K'da mı çeksek ki bunu?
Vallahi sen bilirsin, zaten hızlandırılmış alacağız.
1080 60.
Hı?
1080 60 diyor. Onda mı çeksek?
<coughs> 4K da çek ya. Biraz yağmurun etkisiyle
Sırılsıklam olduk.
sırılsıklam olduk. Tabi bu balık bakına öleceğiz herhalde biz. Bayağı bir yağmur var. Sesle duyuyorsunuzdur tahmin ediyorum. Affedersin donumuza kadar ıslandık. İnşallah bunun için değer.
Bak göreceğiz.
Bak göreceğiz. Herkese günaydın. Dün gece çok yağmur yağdığı için oltaları atmadık. Şu anda da biraz dalga var. Hatta elbiseler bile sırılsıklam oldu, serdik bunları. Şöyle oltaları hazırladım. Biraz su durulduktan sonra suya gireceğiz. Emre de orada sehpasını açmaya çalışıyor. Çok yağmur yağdı. Gece 2'ye kadar yağış vardı. Bakalım suya girdiğimizde yeniden görüşürüz.
Evet. Bir mısırlar. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yemlemeye girecek arkadaş. <laughs> Şöyle. Koçanlarla beraber. Hadi tamam, üzerine şey var. Artık karıştıralım. Abi biraz daha Aynen öyle.
Kaplamalı paletli.
Hadi bakalım bize rast gelsin.
Yok.
Ay şu. Şerit yapacağım. Yaydıra yaydıra. Bak şöyle açtır açtır.
Yaymayacağım fazla yemeyeceğim. Dünden beri yemişim.
He?
Dünden beri yemli abi.
Hem de.
Gaza gaza yapacağım. Gaza yapacağım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ilk günümüzün sabahı. Gece herhangi bir vuruş da olmadı. Balık artık kendini çekmiş gibi sanki, hiçbir vuruş dahi alamadık. Bakalım, bekliyoruz. Herhangi bir vuruş olur mu diye ama sular soğudu, hayvan biraz daha derine geçti herhalde. Yani hiçbir atraksiyon, hiçbir şey yok. Şöyle size biraz yakınlaştırmak istiyorum. Zaten şamandıramı görmüşsünüzdür bakın.
Olta attığımız yerler belli. Ama herhangi bir vuruş yok. Gece curcuna vardı. Gölde abiler hiç boşluk bırakmadılar. Gece saat 2'ye 3'e kadar bangır bangır müzik dinlediler arkadaşlar. Maalesef olacak balık da olmadı zaten. Bekliyoruz hala. Yani İnşallah bir vuruş alırız.
Evet arkadaşlar, Darkbaits kanalından herkese merhabalar. Bugün Çobanköy'deydik. Birinci günümüz bitti bugün. Hiçbir vuruş alamadık. Beklemedeyiz. Çok dalga vardı. Suda hiç balık görmedik. Sonarda olsun, şeyde olsun. Ama hava duruldu, biraz ısınmaya başladıktan sonra suda oynaklar çıkmaya başladı. Balıklar devrilmeye başladı yavaş yavaş. Bekliyoruz. Yemlememizi yaptık. Akşam yemlememizi yaptık. Artık beklemedeyiz tamamen. O gelecek anlık vuruşu bekliyoruz. Arkadaşlar sizlere videoyu izlemeden önce şunu söylemek istiyorum. Şubat ve Mart aylarında büyük bir çekiliş yapacağız. 20 kişiye yakın arkadaşlarımıza hediyeler göndereceğiz. Bunların 100 kilosuna yakın bir yemleme olsun. Beybot, gene kamıştır, makaradır, misinadır. Bu tarz ürünler hediye edeceğiz. Boiler'dır, pop-up'tır, silikondur neyse. Bu tarz ürünlerden faydalanmak istiyorsanız kanala abone olup önermenizi tavsiye ederim. Diğer arkadaşlarınız varsa da. Ne kadar çok abone, ne kadar çok etiket olursa sizler için de daha iyi olur. Çünkü çekilişimiz 20 kişi civarında olacaktır. Arkadaşlara böyle bir sezon başlangıcına yakın güzel bir etkinlik yapalım dedim. Hem de sizlere güzel bir şeyler sunmak için gölet gölet devamlı macera peşindeyiz arkadaşımla. Oltaları attık, yemlememizi yaptık ama dün saat 2.30'dan beri daha hiçbir vuruş olmadı. Hiçbir oltamızda herhangi bir şey hareketlenme yok. Güzel yemleme yaptık.
Taban bulduğumuz yerler zaten burası maden göleti olduğu için genelde 8-9 metre aralarında çalıştık genelde. Ama dediğim gibi nasip, bir beklemedeyiz. İnşallah güzel bir sonuçlar alabiliriz. Sizlere güzel bir iki balık göstermeye çalışıyoruz. Amacımız o. Hem yaşadığımız mutluluğu, sevinci sizlerle paylaşmak istiyoruz daha doğrusu. Bakalım artık attık oltaları bekliyoruz. Umarım istediğimiz vuruşlar olur. İstediğimiz şeyler olur. Sizlere de güzel bir şeyler izletiriz. Burada olmamızın amacı sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Hani her ilden farklı arkadaşlarla beraber olup başka yerlerde, bilmediğimiz avlaklarda güzel kamplar yapmak. Arkadaşlar bu iş yapan arkadaşlarımızın profesyonelliğinden ziyade şöyle söyleyeyim. İster normal kasnaklı olsun veya normal kazık çakan, üçlü çapar atan arkadaşlarımız olsun. Yani bunlara hiç takıntılı insanlar değiliz biz. Hani kimle nerede av yaparsak yapalım kimseden şeyimiz yok. Hani bir üstünlüğümüz falan yok. Sadece biz bu işi profesyonel olarak yapıyoruz. Ama herkese de farklı yerlerde, farklı illerde kamp yapmak isterim. Yani böyle çok zorlu olan göletlerimiz olur. Ne bileyim hani çok güzel trofeleri alabileceğimiz göletler olur. Hani bizlere böyle yardımcı olursanız ve gelirseniz, bizle bir bağlantı kurarsanız biz de sizlerin yanınıza geliriz. Orada bir kamp yaparız 3-5 gün. Sizlere de hem bir şeyler göstermiş oluruz, hem biz de sizden bir şeyler yapmış oluruz. Yani her gölet, her yeni bir macera demek, yeni bir öğrenim demek. Ya buralar maden gölet olduğu için mesela çok derinlik, 35 metre derinlik var şu anki olduğumuz yerde. Ve bu suyun daha düşük olmuş hali. Su eğer yüksek olduğu zaman çok yüksek, yani 38 lira falan çıkıyor yani su. İnşallah o şekilde kalmayız. 38 metre derinliklerde hiçbir hayvanın gezmeyeceği aşikar zaten. Ama böyle yerlerde 9-10 metre çok iyi bir derinlik. Hele kış dönemine yakınsa çok çok daha iyi. Normalde bizim avlandığımız metrajlar 4, 5, 6, 7 o civar arasında geziyor ama bazı yerlerde, bazı göletlerde mecbura kalıyorsunuz bunu iş yapmaya. 9-10 metreleri görmeye. Bakalım dediğim gibi hani bizlere destek olursanız biz de sizlere faydamız olmaya, elimizden geldikçe fayda olmaya çalışırız daha doğrusu. Çünkü dediğim gibi ben güzel bir büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. 100 kilo bir yemleme şeyim olacak ve ayrıca bunun yanında Beybot, Misinadır, boylu kırıcılar olsun, işte hazır takımlar olsun, ya aklınıza gelebilecek herhangi bir her şeyden çoğu arkadaşlarımı faydalandırmak isterim. Tabii bunu nasıl yaparız, kaç kişi destek çıkar, nasıl olur orasını tam bilmiyorum ama inşallah bu işi yaparız. Güzel bir şeyler olur. Sizler de bir şeyler faydalanırsınız, biz de bir şeyler faydalanırız. İnşallah elimizden geldikçe her şeyi yaparız. Abi görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. <laughs> Burada birkaç arkadaşlarımız vardı. Onlar da toparlandılar gittiler. Artık balık olmadı. Çünkü onlar için de bayağı bir uğraş verdiler onlar. Ama tabii biz beklemeye devam ediyoruz. Biz devamlı bekleyeceğiz. Buradan o balığı almak için savaş içerisindeyiz. Ha, olur olmaz nasip. O Allah'ın bileceği iş. Ama biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Ve artık beklemedeyiz. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Umarım dediğim gibi bir iki balık olur. Sizlere güzel bir şey izletir. Biz de mutlu oluruz. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Bugün üçüncü gün sabahı. Dün gece bir vuruş oldu ama devamı olmadı. Bir iki tıt tıt etti, ondan sonra kesti. Bir saat sonra falan hemen toparlanırız gibi geliyor. Orada. Dün güzel balık atlayışlar oldu aslında. Çok güzel balıklar devrildi. Dedik herhalde bugün balık yapacak. Balık da yemek yerdi aslında. Bir tık ötmeye başlamıştı alarmlar. Yalnız balık çok nazlı. Bir saat sonra, bir saatte kadar herhangi bir şey olmazsa hemen hemen kalkar, kahvaltı yaptıktan sonra gideriz büyük ihtimalle. Öyle.
Evet. Arkadaşlar toparlanıyoruz. Gördüğünüz gibi göçebe ovası. İstediğimiz bir şey olmadı. Vuruş alamadık, balık da alamadık. Artık önümüzdeki hafta yapacağımız kamp hazırlık yapacağız. Bu sefer çok daha değişik bir meraya gideceğiz. Gene 3-4 ekip falan olacağız. Güzel bir kamp olmasını düşünüyoruz.
Planımızı, projemizi yapıp her şeyi hazırlayıp nasip olursa haftaya yeni bir merayla, yeni bir heyecanla başlamak ümidiyle herkese selamlar. Hoşça kalın.